Merhaba arkadaşlar. Videoma size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Örneğin bir dönemdeydiniz ve bu dönemde parayla ilgili, borçlarla ilgili çok büyük sıkıntılarınız vardı. Öyle sıkıntılıydınız ki gece gündüz bu sıkıntı devam ediyordu. Ve içinizden ah bir hazine bulsam da şu sorunu çözüversem diyordunuz. Ya da yolda yürürken gayri ihtiyari gözünüz yere takılıyor ve bir tomar para bulmayı umuyordunuz. Böyle dönemleriniz oldu mu? Ya da konu parayla ilgili değildi. Başka bir sıkıntı yaşıyordunuz ve gece uyudunuz. Rüyanızda o sıkıntınızın, sıkıntınızın geçtiğini, feraha kavuştuğunuzu gördünüz. O kadar size iyi hissettirdi ki ama sabahleyin kalktınız, uyandınız, baktınız ki cehenneme geri dönmüşsünüz. O ızdırap hala devam ediyor. Mutlaka hepimizin buna benzer dönemleri olmuştur. Ve hepimizin şöyle bir şeyi aradığı dönemler olmuştur. Hazine diye tabir edeceğim. Hazine. Ama bu hazineyi sadece parasal anlamda ya da maddi anlamda düşünmeyin. Bir sıkıntıdan feraha kavuşmak da bir hazinedir aslında. Bizler hazineyi hep ararız. Yani insanoğlunun tarihler boyunca birçok anlatılan hikayede de birçok ım, filmlere bile konu olmuş şeydir ki insanoğlunun özü hep hazineyi arar. Ve hazine deyince insanın zihnine hemen para, mal, mülk ya da altınlar ya da mücevherler, zümrütler, yakutlar gelir. Aslında arkadaşlar bizler hazinenin burnumuzun dibinde olduğunu görmeyiz. Şöyle ki burnumuzun dibindeki o hazineyi her gün telef ettiğimizi ve çarçur ettiğimizi görmeyiz. İsraf denilince akla ne gelir? Ekmeği çöpe atarsan ya da yiyeceğinden, yiyeceğin miktardan fazla alıp yine çöpe atarsan gibi ya da harcamaman gereken, gerekenden daha fazla harcarsan gibi gibi birçok konuda e, israf akla gelir yani. Ve aslında israf ettiğimiz bir şey vardır. Her gün, her saat, her dakika birçok insan bunu israf etmekte ve çöpe atmaktadır. O ne biliyor musunuz? Düşünce gücümüz ve enerjimiz. İşte hazine ve işte insanların sürekli çöpe attığı, israf ettiği şey.
Çünkü insanlar her gün düşünce güçlerinin oluşturucu ve yönlendirici enerjisinden haberdar olmaksızın sabah uyanıp telaş, korku içerisinde kötü düşüncelerle neredeyse akşama kadar düşünce güçlerini ziyan ederler. Halbuki eğer o düşünce gücünü güzel şeylere yönlendirseler, o hayal güçlerini istedikleri yaşamı nasıl yaşayabileceklerine yönlendirseler ve bir insan kalktığında sabahtan akşama kadar istemediğini değil, istediklerini düşünse ki en güzeli düşüncenin ötesidir. Yani düşüncesizliktir. Hiçbir şeyi düşünmemektir. Sadece talep etmek ve daha sonra geri çekilmektir. Burada enerji çok güzel çalışır. Sizin katkınız olacak şekilde. Bilseler arkadaşlar, acaba bu kadar ziyan ederler miydi düşünce güçlerine? Hazine gerçekten burada arkadaşlar. Enerjide ve düşünce gücümüzde, bizde, bizim içimizde, bizim etrafımızda, bizim aklımızda, beynimizde ve ellerimizde. Açıkçası ben kendi hayatımda hazineyi bulduktan ve keşfettikten sonra yaşamımda bir şeyleri değiştirmeye başladım. Buradaki hazineyi harekete geçirdiğiniz zaman zaten bu madde aleminde de karşınıza para olarak, karşınıza huzur olarak, neşe olarak, daha sağlıklı bir ilişki olarak ya da talep ettiğiniz herhangi bir şey olarak forma bürünmüş şekilde size geri dönecektir. Siz siz olun. Beyninizin içerisinde dönen aslında bir hazine ama o hazineyi çöpe atıp daha sonra o kokuşmuş fikirlerle gezmeyi bırakın derim. Bugün burada karar verin ve bırakın. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı hatırlayın. Aşağıya yorumlar bırakırsanız çok çok sevinirim. Onları okumak çok eğlenceli. Hepsine dönemiyor olsam da eğlenceli, güzel. Çok teşekkür ediyorum.